İslam hukuku deyince biz tabii şöyle bir soruyla başlıyoruz. Acaba İslam'ın, yani İslam bir din tabii ki genel manada. Acaba İslam'ın bir müstakil, bağımsız bir hukuk sistemi var mıdır? Yani din olarak sadece böyle insanlara ibadet etmeyi, ahlaki davranmayı, sonra Allah'a inanmayı, ahirete inanmayı gibi imanın şartlarını yerine getirmek yeterli midir? Yoksa ayrıca insanların dünya hayatlarını tanzim eder mi, düzenler mi diye soruyla başlıyoruz. Şimdi hemen hemen her dinin, yani beşeri olsun, ilahi olsun hiç fark etmez, her dinin hukuki bir kısmı vardır. Yani hukuksuz bir din olmaz. Dolayısıyla dinler ne şekilde meydana gelmiş olurlarsa olsunlar mutlaka bir hukuk sistemini de içerirler, hukuku da içerirler. İnsanın doğumundan ölümüne kadar hayatında yapacağı işleri de hukuk tanzim eder. Bunu biliyoruz. Şimdi e, İslam hukukunda insanların hayatlarını tanzim ederken böyle bir ayrım yapmamış. İbadete müteallik meselelerdir, ibadete ilişkin meselelerdir, bunlar hukuka ilişkin meselelerdir diye bir ayrım yapmamıştır. Hepsi beraber. Çünkü din insanın yaşam alanını düzenlerken hem itikadi olanı, yani inanca ilişkin olanını, hem ibadete ilişkin olanını, hem hukuka ilişkin olanını birlikte tanzim eder. Yani bir hata işlendiği zaman, bir günah işlendiği zaman, bir suç işlendiği zaman o aynı zamanda Allah'a karşı bir saygısızlık, topluma karşı bir saygısızlık, ahlaki açıdan toplum düzenini bozan bir kural ihlali ve nihayet insanların ibadetini etkileyen bir davranış ve sonunda da mutlak ya da dolaylı olarak cezalandırılması gereken bir kuraldır. Ne demek istiyoruz? Bir kurala uyulmadığı zaman arkasında bir ceza yoksa o kural sadece böyle teorik bir bilgidir. Yani e, kırmızı ışıkta geçtiğiniz zaman eğer sizi polis yakalayıp da ceza kesmiyorsa artık o kural ortadan kalkmış. Herkes istediği gibi o kuralı ihlal eder hale gelmiştir. Bunun için yani kural koyarken bütün dinler ister istemez ya dünyevi veya uhrevi, yani ahirete yönelik olarak cezalar öngörürler. Yani ibadet etmeyene herhangi bir ceza yoktur diyecek olursanız kimse ibadet etmez. Ahlaksız olana, Allah'a karşı gelene herhangi bir ceza yoktur. Ne yapalım? Ee, karşı gelen de kendi keyfi bilir şeklinde diyecek olursanız din diye bir şey ihdas etmenize gerek kalmaz. Onun için hani dinin e, efendim kaynakları şöyle önemlidir, böyle önemlidir, Kur'an-ı Kerim önemlidir, sünnet önemlidir vesaire. Evet doğru, bunların hiçbirisinde ihtilaf yok ama E, bunlardaki esas mana, yani daha doğrusu bizi daha fazla ilgilendiren kısım bunların yaptırımlarıdır. Yani bu kurallar ihlal edildiği zaman bu kuralların yaptırımlarıdır. İşte buna biz hukuk diyoruz aslında. Yani e, belirli kaynaklarda, diyelim ki Kur'an-ı Kerim'de ilk İslam'ın ilk temel kaynağıdır. Temel en yukarıdaki kaynağıdır. Kur'an-ı Kerim'de örnekleme yoluyla bütün alanlar düzenlenmemiş ama sadece her alandan birer tane örnek almak suretiyle Cenab-ı Hak kural koymuştur. Hukuk kuralı koymuştur. Ne demek istiyoruz? Yani anayasa hukukuyla alakalı, diyelim ki devletin yönetimiyle, idaresiyle alakalı bir kural var mı hocam? Evet. Ama böyle efendim işte devlet şu şekilde olur, yasaması böyle olur, yürütmesi böyle olur diye takdir edersiniz ki bir hukuk kitabı değildir.